Sevgili gençler, ne dedik? Fatih Sultan Mehmet döneminde merkezi otoriteyi güçlendirmeye yönelik bazı uygulamalar var. Bu uygulamaların biraz daha net anlaşılması gerekiyor. Öncelikle müsaade usulü temelde üst düzey devlet memurlarının öldüklerinde mallarına el konulması ya da suçlu kişilerin mallarına el konulması. İkincisi, devlet adamlarının daha çok Türkmen kökenler yerine Enderun'dan yetişenlerden seçilmesi. Çünkü böylece arkalarında bir soy sülale desteği olmayan devşirme kökenli devlet adamları padişaha daha çok bağlı kalacaklardır. Bunun yanında haremden evlenme geleneğini başlatmıştır Fatih Sultan Mehmet. Çünkü önceki padişahlar veya şehzadeler genellikle Türkmen kökenli beyliklerin ya da işte Bizans gibi bazı çevre ülkelerin e, prensesleriyle ya da kızlarıyla evleniyordu. Bu da bazı merkezi otorite problemleri doğuruyordu. Ama Fatih padişahın böyle bir devlet üzerinden manipüle edilememesi için temelde ne yapmıştır? Haremden evlenme geleneğini başlatmıştır. Bu durumda yine padişahın otoritesini artırıcı unsurlardan biridir. Son olarak da kardeş katli yasası. Kardeş katli her ne kadar Osmanlı açısından dramatik bir hadise olsa da temelde padişahın mutlak otoritesini artırmaya yöneliktir. Bu yüzden Osmanlı Devleti bu dört temel uygulama ile Fatih döneminde merkezi otoritesini güçlendirmiş ve padişahın mutlak otoritesi bu sayede devletin genel olarak siyasetine hakim olmuştur.